İnsan kimdir? Neden yaratıldı? Nereye gidiyor? İnsan, zayıf ama iddialı, muhtaç ama gururlu, fani ama ebediyeti arayan bir misafir. Risale-i Nur'a göre insanın bu dünyadaki varlığı sadece yaşayıp gitmek değil, anlamak, şükretmek ve Rabbinin kudretini tanımaktır. Bediüzzaman Said Nursi'ye göre insanın yaratılışındaki ilk sır ibadet ve şükürdür. İnsan aczini bilerek, muhtaçlığını hissederek Allah'a yönelir. Her nimet bir tanıma vesilesidir. Her nimetle birlikte insan, kendisine bu nimetleri sunan Rabbini sevmeyi, tanımayı ve ona boyun eğmeyi öğrenir. İkinci sır, insanın Allah'ın isimlerine ayna olmasıdır. İnsanın gözünde Basir ismi tecelli eder, kalbinde Vedud ismi parlar, aklı Hakim isminin ince işaretlerini çözer. İnsana verilen bütün duyular, bu kainatta sergilenen ilahi isimlerin okunması, hissedilmesi ve tanınması içindir. İnsan, adeta Allah'ın bir esma aynasıdır. Üçüncü sır, kainatın tercümanı olmaktır. İnsan, küçücük vücuduyla büyük sorumluluklar yüklenmiştir. Kainattaki her şeyi dikkatle gözlemler, hikmetleri keşfeder, anlamlandırır. İnsan, tabiatın sessiz lisanını dillendiren, mahlukatın suskun tesbihlerini sözle ifade eden bir muhataptır. Kainat onun için bir kitap, insan onun okuyucusudur. Dördüncü sır, imtihandır. İnsan, ahseni takvim üzere yaratılmıştır. Ama aynı insan, esfeli safiliğine de düşebilir. Bu dünya, geçici bir imtihan meydanıdır. İnsan bu meydanda dua, sabır, ibadet ve tevekkülle kemale erer. Yükünü hafifleten ibadetlerdir. Yükünü ağırlaştıran ise gaflet ve nefsin arzularıdır. Ve beşinci sır, dua ve tevekkül. Çünkü insan zayıftır, bela çoktur, ihtiyaç sonsuzdur. Dayanmazsa, teslim olmazsa kalbi hep azap içinde kalır. Ama aczini ilan edip Rabbine sığınırsa duasıyla yücelir. Dua insanı Allah'a bağlayan bir nur ipidir. Peki bu hayat nereye gidiyor? Risale-i Nur, ahiretsiz bir insan tasavvurunun hem akla hem vicdana aykırı olduğunu söyler. Bu dünya geçicidir. Kabir inkar edilemez bir kapıdır. İman varsa kabir, zulmetli bir kuyu değil, aydınlık bir geçittir. İman varsa ölüm idam değil, ebedi hayata açılan bir perdedir. Kainatta her şey ölürken bahar diriliyor. Toprak diriliyor. Her tohumun içinde binlerce hayat saklı. Her yaprak bir yazı gibi yaratılıyor. İşte bunlar haşrin örnekleridir. Nasıl bahar bir dirilişse, mahşer de öyle bir diriliştir. Aynı kudret bizi de yeniden yaratmaya muktedirdir. Peki kader? Her şeyin Allah'ın ilminde ölçülü, adaletli ve hikmetli bir şekilde takdir edildiğini bilmek insanı teselli eder. Felaketler bile başıboş değil. Onlar da bir rahmet elinin uyarısı, bir terbiye şeklidir. İnsan ise bu sistem içinde hür iradesiyle tercihler yapar ve sorumluluk taşır. Kısacası Risale-i Nur'a göre insan ne sıradan bir et parçası ne de başıboş bir yolcudur. İnsan, Allah'ın isimlerinin tecellisine mazhar, kainatın hikmetli misafiri, ebedi saadetin adayıdır.